Çocuklarımızı üşütmeyelim derken terletiyoruz ve bu hiç sağlıklı değil. Kat kat zıbınlar, üzerine battaniyeler, çocuklarımız çok terliyor ve bu sık hastalığın bir sebebi olabilir. Gelin birlikte ay ay oda kaç derece olmalı ve nasıl giyinmeli tek tek inceleyelim. Öncelikle yeni doğan dönemi sıfır üç ay olarak değerlendirebilirsiniz. Bu dönemde çocuklar vücut sıcaklıklarını koruyamazlar. Oda sıcaklığı yirmi iki yirmi dört derece arası olmalı. Çocuklar için pamuklu bir body, onun üzerine ince bir kat yeterli olacaktır. Uykuda ise sadece uyku tulumu ya da ince bir pamuklu battaniye yeterli. Bu dönemde yorgandan, kalın ürünlerden kaçınıyoruz. Sonraki üç altı ay dönemi için ideal oda sıcaklığı yirmi bir yirmi üç derece civarında, giysi kıyafet olarak yine önceki döneme benzer olarak değerlendirebiliriz. altı ay sonrasında çocuklar hareketlenmeye başlar ve bu vücut sıcaklıklarını koruyup sıcaklığı üretebilecekleri anlamına gelir. Bu dönem için ideal oda sıcaklığı yirmi bir yirmi üç derece ve sizden bir ince kat fazla giyinmesi yeterli olacak. Bir yaş sonrası için yine ideal oda sıcaklığımız yirmi yirmi iki derece arası. Yine sizden bir kat fazla giyinmesi yeterli olur. Çorap üzerine ince pamuklu bir tulum body şeklinde giydirirseniz çocuk için fazlasıyla yeterli. Burada önemli olan çocuklar için sentetik ürünlerden kaçınıyoruz. Pamuklu, bambu kıyafetler seçiyoruz. Önemli olan çocuğun vücut ısısını korumak, terletmekten mutlaka kaçınalım. Sağlıklı günler diliyorum.